Sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi geçelim videomuza. <laughs> Geçmişiz zaten arkadaşlar. Şöyle gidelim birazcık silahçıdan bir şeyler alalım değil mi? Birazcık silahımız var da tabancalarımız iki tane var da. Pompalı var mı? Pompalı hiç yok fazla. Pompalı almaya gideriz. Burada pompalı var mı? Kardeş bana pompalı verir misin? Burada bir tane pompalı varmış. Bu 1000 liraymış. O zaman biz bunu hemen videoyla alabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar video geçince geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geçti reklam ve ben şu an neredeyim? Ben şu an elimde para var. Tamam, benim pompalım geldi yani. Ben şimdi istediğim gibi şöyle sıkabilirim yani. Hiç güzel değil. Şimdi arkadaşlar şunu sıkalım. Kafasını çaktırmadan sıkacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi sıkalım arkadaşlar. Ve tak kafasına indirdim. Ve parayı da aldık. Oha, bu büyük abi arkadaşlar. Bu büyük abi bize büyük sosis satıyor. Helal be sana. Helal be sana. Al bakalım sana. Kandırdım, kandırdım. Şimdi şunu alalım. Sosis. Sosis varmış burada. Nom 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 nom. Yedim. Şunu nom nom nom. Yiyorum hepsini. Yiyebiliyor muyuz gerçekten abi? Yedik vallahi, gömdük. <laughs> Gömdük. Şimdi yine gömelim. Başka ne gömebiliriz acaba? Bunlardan gömsek gömebiliyor muyuz bunları? Bakayım. No. Bunu yiyebiliyoruz lan. Vallahi yiyebiliyoruz lan. Yiyebiliyoruz her şeyi. Dürüm, bu tava yiyilir mi? Yemiyor. Ay yedik, onu da yedik arkadaşlar. O pastaları da yiyelim şöyle. Hiç gerek yok. Şöyle şunu da yedik. Şunu da lüpletelim. Şunu da lüplet. Şunu da lüpletek. O şunu da lüplet. Oğlum şu devi lüplet. Şunu da. Abi <laughs> yiyoruz. Her şeyi yiyoruz yani. Her şeyi yiyoruz. Lan burada kola var. Ye bunu da iç. İç bunu. Bunu iç. Oğlum nereye attık lan onu? Oğlum bir şey attık ya. Tamam, bir şey olmaz. Niye? Tamam. Bunu ye. Lan bunu niye yemiyor? Ha yedik. Bu kadar atıştırma yeter. Sağ ol kardeşim. Ben de şunları almak için gelmiştim. Şunları alalım. 1000 paramız oldu. Şimdi sen ne yapıyorsun? Daha sana para attım. Yanlışlıkla paramı attım. Paramı alabilir miyim oradan?
Paramı ne yaptın lan? Getir lan paramı. Getir oğlum paramı. Nereye kaçıyorsun? Benim kaçabileceğim. Arkadaşlar çaktırmadan onunla bomba atsak acaba fark eder midir? Bir de bomba atalım. Aa, bombamız hiç yok. Sıçtık. Şimdi bomba alıp gelelim. Bombayı alınca geliyorum arkadaşlar. Durun. Bomba alınca geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bombayı aldım ve şimdi fırlatacağım arkadaşlar. Allah fark etti. Şimdi patlayacak ama. Oo arkadaşlar. Fena patladı. Oo, param da çıktı. Cebindeydi değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapıları da kapatalım, hiç polis görmesin. Görme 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 lütfen lütfen. Lütfen. Görme. Ah, görmedi, tamam. Arkadaşlar son bombayı da bundan değil. Allah deli oldu lan. Lan sana paramız var lan. Oğlum seni arkadaşlar şunu bir sıkalım kafasına ve parayı da alalım. Bazen havada yakalayabiliyorum parayı nedense. Bütün arabalar burada var. Bu ne? Ne abi? Şimdi bunlara mesaj yazabiliriz. Gerçekten oyunu kaydetme arkadaşlar. Durun. Şimdi buna mesaj yazalım, tamam mı? Benim abimin adını yazalım. Poyraz yazalım ve buraya koydum. Şimdi abimin adını yazdığımıza göre şimdi burada bir polis varmış. Şunu durumunu açarak vurabilir miyiz? Bam vurabiliriz. Vuramadık. Vuramadık. Ama şimdi vuramadık. Evet. Hemen alalım arkadaşlar. Bunları aldık mı? Şimdi arkadaşlar bunu da. Oğlum sen kime bakıyorsun? Öyle bakılmaz mı? Yani ben oha! Lan oğlum. Biz onlar gerçekten yemiyormuşuz arkadaşlar. Çünkü yiyilmiyormuş bakın. Hayıf oldu şu an. Üzüldüm yani. Bir yiyilmiyor. Bak yiyilmiyor. Bir yere attık şu an bak. Onu şu an bir yere attık. Nereye attık onu? Sabah kadar onu mu arayacağız ya? Oğlum bu ne? Oo, sosis yiyeyim. Nom nom nom. <laughs> Sosis. Sosis yerim. Oğlum bir sosisçi niye kaçıyor? Ben istiyorum ama. Oğlum sana para vereyim mi? Oğlum sana para vereyim. Allah bir param gitti lan. Ha burada burada. Tamam buldum. Parayı alalım. Senin param birikmiyor ya. Ben limonu senin kafana koysam ne olur acaba? Ha yedik. Arkadaşlar yedik. Yedik.
Bay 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 bay.
Arkadaşlar şöyle yiyelim bunları da. Yiyebiliyoruz arkadaşlar. Şunları da ye. Şunu da ye. Şunu da iç. Şunu da ye. Şunu da ye.
Tamam gel.
Oğlum şunu da ye.
Gel sen. Gel Burada sağlam, burada oynuyor.
Şunu yiyelim. Şunu da yedik. Bu ne ye? Bunu da yedik. Oğlum her şeyi silip süpürdük arkadaşlar. Şunu ye.
Gel gel burada sağlam, burada oynuyor.
Şunu yedik. Her şeyi yedik arkadaşlar.
Kapıyı kapatma.
Arkadaşlar her şeyi yedik.
Açık kal.
Artık adam da yiyeceğim. Dur gel sen de yiyeyim. Sen yiyor biliyor musun? Ya sen yiyemiyorsun. Ve seni? Sen de yiyemiyorsun. O zaman burayı yiyebiliyor muyuz? O zaman arkadaşlar şey yiyelim. Başka tabakları yiyelim. Başka satan insanları yiyelim. Ve derken birisi benim burama çarptı. Sen hainsin artık. Dur oraya girsek burada yemek bulabilir miyiz? Acaba ya? Buraya basak ne olur?
Dedi.
Ne olur? Oo, yemek varmış. Bunları yiyebiliriz arkadaşlar.
Ha dur kardeşim dur.
Hepsini yiyeceğim ben. Bugün <laughs> yemek yapıyoruz.
Gel bir arkadaşlar.
Hepsini yedim çünkü yani.
Arkadaşlar bir buraya gel.
Ne olur? Bunu alalım.
Sana bir şey göstereceğim.
Bunu yiyebiliyor muyuz?
Buraya çık bir. Bak buraya çık.
Her şeyi yiyoruz yani. Dur.
Sana orada bir şey göstereceğim.
Dur ya, her şeyi yedik. Bilgisayar yiyebiliyor muyuz acaba?
Gel. Ayağa kalk.
Hayır, gömemiyor bu.
Ayağa kalk göresin diye.
Attı mı o?
Bak ayağa kalk. Oraya bak bir orada ne var?
Bir şey attı sanki arkadaşlar.
Bak orada adam bize bak.
Bu ne lan? Para atıyorum yanlışlıkla. Lan onu para niye attım bu kutunun içine?
Böyle yapayım. Yine yapayım arkadaşlar.
Ne var acaba diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Aa, para var diyorsunuz.
Ben yapmadım.
Şimdi bundan atlasak ne?
Sen yapma.
<laughs> Arkadaşlar nasıl yapmışlar? Güzel yapmışlar mı? Bakın şöyle gidiyorsunuz, sonra eve çıktığınızda hemen oraya basınca basketbola gidiyorsunuz.
Geldim.
Ne güzel değil mi? Lan sıfır tane bu ne ya? Oğlum bu nasıl? Oğlum bu nasıl şey ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar çok ses var. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu evde ya? Arkadaşlar ne oldu evde? Arkadaşlar çok ses var. Abi ortalıklarda gülüyor. Abi ne yaptığını şaşırdı. <laughs> Arkadaşlar her şey gömdük burada. Niyeyse gömdük yani. Diyese gömdük. Abi sıra. Hiçbir şey yapmayacağım. Şuraya atarım. Ya senin kafana niye değmiyor? Mesela kafana atacağım yani. Şuradan şöyle. Allah kaç para? 20 para verecek bak. Ah, <laughs> 20 verdi. Yine mi 20? Tamam, ne de olsa paramız çok. Aa, paramız burada. Bizim paramız bu. 30 lira oldu. 30 bin. Bu ne? Dur gidelim. Allah arkadaşlar park etmeden bomba atabilir miyiz? Bombamız var mı? Hayır, bombamız yok. Hadi gidelim bomba alalım arkadaşlar. Gidelim bomba alalım hadi. Oğlum bu ne? Çorba mı bu? Bu ne lan?
İçebiliyor muyuz bunu? İçemiyoruz, tamam. Şimdi gidelim. Bomba alalım. Lan kim giriyor bu modlusu mu? Bu ne ya oğlum? Oğlum Cadılar Bayramı mı? Bu ne? Dur. Bu ne? Şunu alacağım ben ya. Yani niye alamıyoruz? Şu bombalardan alayım dur. Bombadan alacağım ben. Aldık bir tane. Şimdi götüreceğim. Tamam mı? O trolli, o limoncuyu trolleyeceğim.
Videomuza geçelim.
Arkadaşlar.
Videoda
Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan gidelim limoncuya. Bunu atalım. Ölsün bizi fark etmeden. Neredesin limoncu? Ya, limoncu yoksa o zaman bunun kasasına atsak ne olur? Bunun kasasına atalım. Limoncu yok yani. Ne de olsa kasasına atacağız. Oo, kasasına atamadık arkadaşlar. Ve patladı. Şimdi bak yine patlayacak. Patlayacak mı? Patla. Patlasana. Ama şiştiyim. Patladı arkadaşlar.
Videoda küfür et.
Oho.
Videoda küfür et.
Arkadaşlar şöyle patladı. Evet bunlar hey you hey you hey you diye geziyorlar arkadaşlar. Bak bu manyak. Bak bu manyak.
Hadi küfür.
Bu orospusu bunlar. Bunlar ikisi orospu. Bunu ben kurtarmıştım.
Amına soktum benden gizleri.
Evet bunlar.
Amına sikeyim.
Bak bunlar orospu. Bak bu orospu. Ben bunu ama kurtarmıştım değil mi arkadaşım? Gel elini uzat. Elini uzat. <laughs> Elini uzat.
Geber.
Şimdi arkadaşlar şuna para alsak mı?
Paratma paratma işte.
Şunu Dumble diye vurduk. Dumble, Dumble kaçma Dumble. Dumble arkadaşlar. Sistemin orospusu kaçıyor arkadaşlar. Evet sistemin orospusu geberdi. Şimdi paramızı kendimizden alalım.
Hadi videomuzu bitirek. Hadi videomuzu bitirek.
Hadi şunları da vuralım.
Videomuzu bitirek. Küfür ettiğimiz artık.
Arkadaşlar şöyle. Aa, orospuların kaçışına bak. Arkadaşlar bunlar nasıl kaçıyor? <laughs> Arkadaşlar bunlar dede gibi kaçıyor. Dedeler, dede, dede. Bunlar nasıl? Bu nasıl kaçıyor arkadaşlar? Bak, ooo yarış arabası ama bende yarış arabası var bakın. Bak şöyle iniyorsunuz.
Bakın video kaç dakika olmuş.
Arkadaşlar 11 dakika olmuş.
Yani videoyu bitireceğiz değil mi?
Evet, şöyle yarış arabamız da geldi. Video izlemeden. Video izlemeden yarış arabası nasıl oluyor ya? Allah orospu polisler geldi. Orospu polisi de vurduk. Şimdi kaçalım arkadaşlar bundan. Allah bakalım orospu. Şimdi herkes orospu arkadaşlar. Bu oyunda orospu yapmışlar herkesi.
Bitir.
<sighs> Bunlardan gidelim şöyle. Buradan da gidelim. Bunlar neye? Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar buradan da gidelim. Şunlardan. Oh yeah. Çok hızlı gidiyor lan bu yarış arabası da. <laughs> Arkadaşlar bu çok hızlı gidiyor bu yarış arabası da. Şarjör dubletime arkadaşlar.
Şimdi bitir, şimdi bitir, şimdi bitir. Video final.
Arkadaşlar video final.